Sevgili öğrenciler, bu videoda harika bir bilgi paylaşacağım sizinle. Çünkü hani eşit ağırlık öğrencileri der ya, biz hukuk kontenjanlarını sayısallara kaptırıyoruz diye. Aslında öyle olmadığını anlayacağınız bir video olacak bu. Bakın geçen sene Ankara Üniversitesi'nin beş yüz altmış dört kontenjanının sadece yüz birini sayısallar kazanmış. Ne demek bu biliyor musunuz gençler? Hemen hemen altıda biri. Yani sayısalların zannettiğiniz gibi hukuk kontenjanlarını istila ettiği ve sadece onlar kazanıyormuş gibi bir hisse asla kapılmayın. Mesela sözel öğrenciler de der ki ya eşit ağırlıklar bizim alanımıza giriyor. Bakın buradan baktığınızda sevgili öğrenciler, geçen sene Kırıkkale Türkçe Öğretmenliği'nin elli yedi kişilik kontenjanının sadece altısını eşit ağırlık öğrencileri kazanmış. Yani onda biri gibi bir rakam. Şimdi bu tarz istatistiksel olmayan, yani işte eşit ağırlıkçı sözelin alanını ele geçirmiş, sayısalcı eşit ağırlığın alanını ele geçirmiş gibi söylemlere pek prim vermeyin. Tercihlerinizi gönül rahatlığıyla yapın sevgili öğrenciler. Ve bize danışmadan asla tercih yapmayın. Ostim Teknik Üniversitesi'ndeki ücretsiz tercih görüşmelerimize, seminerimize, birebir görüşmelerimize hepinizi bekliyoruz. Ben Süleyman Belediyeoğlu, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir devlet üniversitesi olan Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde görev yapıyorum. En iyi üniversiteyi, en iyi bölümü birlikte kazanacağız.